Çıkar şurada defterini.
Çek birader çek.
Tamam. Hadi komple çıkar. Hadi gel ceplerine.
Bir sıkıntı yok. Gereken işlem yapın.
Yapacağız tabii canım.
Yap abi.
Çek içeri abi.
Sen işine bak.
Bak. Ne diyor? Sen işine bak.
Abicim sen işine bak. Senin alakası var mı?
Yok abi.
Araba kullanan benim.
Evet.
Gereken işlemi yapsınlar. Gerek yok.
Yapma abi.
Gereken işlemi yapsınlar. Bunlar memur.
Devam devam devam.
Abi sürekli.
Sürekli
Ehliyetim burada.
Kesmediğini falan uzun süre.
Ehliyetim burada. Tamam koy bırak sen bırak. İşten geliyorum abi. Ne iş yapıyorsun?
Devam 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 biraz daha.
Nerede?
Hızlı.
He?
Oldu mu?
Benim ehliyetim zaten bağlı. Ehliyetim bağlı zaten.
Evet, bağlı. Bizde mi?
Bizde.
Arayın kim marketteniz. Benim öyle bir notum yok.
Sen ne işin var orada? Orada görevin ne?
Arkadaşım durmadı.
Görevin Görevin He?
O yüzden buraya geldik. Ben S K sorumlusun. Yurt S K sorumlusun abi.
Kaç tane ekibimiz burada?
Arayabilirsin abi.
Kimlik de yok.
Yok kimlik var benim de.
Nerede? Benim adım Adnan Akar. Kimliğim de burada. Ehliyetim
Cüzdanda yok. Başka yerde mi?
Var cüzdan.
Dolandırıcılık görürsen ilamat mı
Şey,
Gel gel.
Gel gel.
Araban da çıktı senin.
Abi ben bana ifade verdim. Hadi.
Benim ben sana.
Tamam nerede kimde mi? Şurada mı?
Maske yok mu senin? Maske çıkar burada.
Ulan bırak seni çekmesin ya.
Geliyor.
Abi binsene arabayı ben Abi.
Tamam geç arabaya bin geç. Araba binecek geç arabaya. Geç abicim geç. Ya geç babacım. Hadi hadi canım ya.
Kelepçe dursun mu?
Arabayı bindiren
Bir dakika dur çözeyim.
Dur çözme. Arabaya bin bakayım.
Bin çözeyim hadi.
Abi otur da kelepçen açsın.
Arabayı
Bizim olan bak bir bin, bir bin gözünü seveyim de bir bin ya hadi.
Bin ondan sonra çözelim.
Kelepçeni çözüvereceğim zaten. Bir, bir otur.
Abi kelepçe değil.
Ya tamam araban git çekilecek zaten bir şey olmaz.
Benim telefonum nerede?
Ben alacağız. Arabadayım çarşamba.
Getir.
Alkol mü var? Alkol